Saygıdeğer bakan yardımcılarımız, savunma sanayimizin çok kıymetli paydaşları, değerli misafirler, SAHA İstanbul altıncı Olağan Genel Kurul Toplantısı vesilesiyle sizlerle birlikte bu güzel mekanda, bu tarihi yerleşkede olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Avrupa'nın en büyük endüstri kümelenmesi SAHA İstanbul'un Genel Kurulu'nun tüm paydaşlara, savunma sanayimize, havacılık ve uzay endüstrimize, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. SAHA İstanbul'un günümüze uzanan başarı yolculuğunun inşallah katlanarak devam etmesini diliyorum. Kıymetli dostlar, dünya hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığı bir döneme adım atıyor. Küreselleşme ve serbest ticaret ezberleri bunları mutlak doğrular olarak vaaz edenler tarafından dahi terk ediliyor. Yerinde üretimi, yakından ve dostlardan tedariği esas alan korumacı ekonomi politikaları bu dönemde öne çıkıyor. Yapay zekadan yarı iletken teknolojilerine, kuantum bilişimden uzay teknolojisinin pek çok sahasında yaşanan gelişmeler, küresel güç mimarisini yeniden şekillendiriyor. Kritik teknolojilere erişim rekabeti yalnızca ticari değil, aynı zamanda jeopolitik bir yarışa dönüşüyor. Bu yarış, yeni blokların, yeni işbirliklerinin ve hatta yeni gerilim alanlarının zeminini hazırlıyor. Diğer yandan dünyanın farklı bölgelerinde ortaya çıkan çatışmalar ve krizler, kurallara dayalı uluslararası sistem olarak tanımlanan yapının çözüm üretme kapasitesinde ciddi bir zayıflama oluştuğunu ortaya koyuyor. Uzun yıllar boyunca küresel güvenliğin teminatı olarak görülen bazı büyük aktörler artık ortak güvenlik ilkeleri yerine giderek daha fazla kendi çıkarlarını önceliyor. Bu dönüşüm geçmişte bu aktörlerin koruyucu şemsiyesi altında yer alan ülkeleri ve bölgeleri derin bir stratejik yalnızlıkla ve savunma zafiyetiyle baş başa bırakıyor. Böylesine kırılgan ve öngörülemez bir küresel tablo karşısında tüm dünya genelinde ülkeler stratejik caydırıcılık kapasitesini artırmak üzere daha fazla yatırım yapıyor. Bakınız, yalnızca geçtiğimiz on yılda küresel savunma sanayi harcamaları bir trilyon dokuz yüz milyar dolardan iki trilyon yedi yüz milyar dolara yükseldi. Zor bir coğrafyada konumlanmış, hem sınır ötesi tehditlerle hem de sınırlarımız içindeki asimetrik güvenlik riskleriyle uzun yıllardır mücadele eden bir ülke olarak bu tabloya kayıtsız kalmak gibi bir alternatifimiz asla yok.
Milli savunma sanayimizi stratejik bağımsızlığımızın ve kalkınma vizyonumuzun ayrılmaz bir parçası olarak addediyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bu doğrultuda son yirmi iki yılda ortaya koyduğumuz güçlü siyasi irade ve istikrarlı devlet, devlet politikaları, milli ve özgün ürünleri önceleyen uzun soluklu Ar-Ge, yatırım ve tedarik planlamalarıyla nitelikli insan kaynağına yönelik programlar savunma sanayimizi büyük bir atılıma taşıdı. Ana yüklenicilerden KOBİ'lere, araştırma kurumlarından üniversitelere uzanan çok katmanlı bir ekosistemi hep birlikte inşa ettik. Ürün, sistem ve alt sistem bazlı yerleşme çalışmalarımız neticesinde savunma ürünlerindeki yerlilik oranımızı yirmi iki yılda yüzde yirmilerden yüzde seksenlerin üzerine taşıdık. Türkiye'nin milli ve özgün savunma sanayi ürünleri bugün dünyada savaş paradigmalarını ve jeopolitik dengeleri değiştirici unsurlar olarak adından sıkça söz ettiriyor. Hava platformlarımızdan deniz araçlarına, kara sistemlerinden uzay sistemlerine pek çok kritik alanda yerli ve milli teknolojilerle yeni çağın lider ülkeleri arasında yer alma yolunda hızla ilerliyoruz. Savaş paradigmalarını değiştiren insansız hava araçlarımız Bayraktar T B iki, Bayraktar T B üç, Akıncı, Anka, Aksungur, insansız savaş uçaklarımız Kızıl Elma, Anka üç, yüksek manevra kabiliyeti ve düşük radar izine sahip beşinci nesil savaş uçağımız Kaan, eğitim uçaklarımız Hürkuş, Hürjet, helikopterlerimiz Atak ve Gökbey, Mavi Vatan'da özgürce yol alan Milgem, T C G Anadolu, seyir füzelerimiz SOM, Atmaca, süpersonik hızlarda çalışan hava hava füzelerimiz Gökdoğan, Bozdoğan, dünyanın her noktasından hiçbir kısıtlamaya takılma, hiçbir kısıtlamaya takılmaksızın görüntü almamızı sağlayan uydumuz İmece ve daha niceleri. Bu projelerin her biri dünyada ancak birkaç ülkenin sahip olabildiği teknolojik kabiliyetlerimizin kanıtıdır. Savunma sanayi ekosistemimizde yer alan tüm aktörler arasındaki güçlü işbirliği, uluslararası standartlarda üretim yetkinliği ve yenilikçi Ar-Ge anlayışı sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dost ve müttefik ülkelerin savunma ihtiyaçlarına cevap vermeyi de Allah'ın izniyle mümkün kılıyor. Dünyadaki muadillerine kıyasla daha yüksek kabiliyet sunan, aynı zamanda rekabetçi edinim maliyetleriyle uluslararası pazarda güçlü marka değerine sahip savunma ürünlerimizin ihracatı geçtiğimiz yıl yedi virgül bir milyar dolara ulaştı. Bu yılın ilk dört ayında ihracatımız geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla yüzde altmış yedi artış kaydetti.
Değerli dostlar, dünya kara, deniz ve hava kuvvetlerinin ardından uzay kuvvetlerini konuşuyor. Ülkemizin uzaydaki hak ve menfaatlerini korumak üzere Milli Uzay Programımız doğrultusunda son yıllarda önemli atılımlar gerçekleştirdik. Türk Astronot ve Bilim Misyonu kapsamında astronotumuz Alper Gezeravcı Uluslararası Uzay İstasyonu'nda on üç bilimsel deneyi başarıyla icra etti. Diğer astronotumuz Tuğ Cihangir Atasever yedi deney gerçekleştirdiği yörünge altı araştırma uçuşunu tamamladı. Uzaydaki gözümüz İmece ile yeryüzünün her noktasından hiçbir kısıt olmadan yük-, yüksek çözünürlüklü görüntü alabiliyoruz. Ülkemizde bugüne kadar ürettiğimiz en yüksek maddi değere sahip teknoloji ürünü TürkSat altı A yakın zamanda hizmete alındı. Kendi haberleşme uydusunu üretebilen on bir ülkeden biri olduk. Uydu çalışmalarında tarihi bir dönemeç niteliğindeki bu projenin ardından yeni projeleri, İmece ikiyi, İmece üçü, inşallah TürkSat yedi A'yı hayata geçirmek için gayret gösteriyoruz. Uydu geliştirme alanında kamuda bulunan kapasiteyi tek çatı altında toplamak üzere küresel rekabet gücüne sahip milli uydu şirketimizi oluşturacağız. Kendi mühendislerimiz ve bilim insanlarımızın geliştirdiği milli itki sistemine sahip uzay aracımızla Ay'a erişeceğiz. Fergani firmamızın çalışmalarını yürüttüğü milli küresel konumlama sistemiyle askeri operasyonlarımızın güvenliğini çok daha güçlü hale getireceğiz. İnşallah milli teknoloji hamlemizin meyvesi olan bu güçlü ivmenin hız kesmeden devam edebilmesi için güçlü üretim ve teknoloji geliştirme altyapımızı seferber etmeye devam edeceğiz. Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitemizle işbirliği halinde. Ahmet Hocam'ı göremedim. Beraberce bir uzay teknoloji geliştirme bölgesini inşallah inşa edecek ve bu bölgede savunma sanayinde ortaya koyduğumuz başarı hikayelerinin benzerlerini uzay endüstrisinde de yine inşallah sizlerle hayata geçireceğiz. Önümüzdeki dönemde hali hazırda yüksek kabiliyete sahip olduğumuz havacılık, mühimmat ve füze sistemleri, deniz platformları, kara araçları, elektronik harp ve radar alanlarında yetkinliğimizi alt sistem, malzeme ve bileşen bazında derinleştirmeyi sürdüreceğiz. Motor, yarı iletken, yapay zeka, otonomi, siber güvenlik, uzay, hipersonik, kuantum ve biyoteknoloji gibi geleceğin savaş arenasını şekillendirecek teknolojilerde kabiliyet inşasını hep birlikte hızlandıracağız. Ülkemiz sahip olduğu altyapı, mühendislik kabiliyeti ve insan kaynağıyla savunma ürünlerinde kendi öz yeterliliğini sağlamanın yanında bu alanda halen yüzde seksen dışa bağımlı olan, yani bizim yirmi yıl önceki durumumuzda olan Avrupa'nın güvenliğinde de somut sorumluluk alabilecek kabiliyete sahiptir. Özellikle değişen jeopolitik dengeler, Türkiye'nin Avrupa savunma ekosisteminde daha güçlü, daha etkili ve daha belirleyici bir aktör olması için tarihi bir fırsat penceresi aralıyor.
Yeter ki savunma sanayimizin tüm aktörleri arasında birlikte çalışma kültürünü ve milli hedeflere odaklı eşgüdüm ruhunu kararlılıkla sürdürelim. Bu bağlamda Avrupa'nın en büyük savunma kümelenmesi SAHA İstanbul'un savunma sanayi ekosistemimizde etkin işbirliklerini besleyen ve savunma sanayimizin tüm aktörlerine rehberlik eden yaklaşımını çok kıymetli buluyorum. Savunma sanayimizin yetkinliklerini geliştirmeyi misyon edinmiş SAHA İstanbul'u, Türkiye'nin dünya sahnesinde yükselişini pekiştiren bir stratejik işbirliği platformu olarak görüyorum. İnanıyorum ki Saha Expo, Saha M B A, Saha Girişim gibi marka projelerle SAHA İstanbul sadece savunma sanayimizin değil, aynı zamanda Türkiye'nin yüksek teknolojili üretim vizyonunun taşıyıcı gücü olmayı kararlılıkla sürdürecek. Bu vesileyle milli teknoloji hamlesini omuzlayan, savunma sanayimizin ortak akıl, yüksek teknoloji ve stratejik işbirliği temelinde gelişimine öncülük eden SAHA İstanbul'a ve tüm üyelerine sundukları eşsiz katkılar için huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizler öylesine bir alanda faaliyet gösteren, sıradan bir dernek çatısı altında birleşmiş iş insanları değilsiniz. Sizler bir menfaat grubu değilsiniz. Sizler kişisel kazançlarınızı artırma motivasyonuyla çalışan iş adamları değilsiniz. İnanıyorum ki sizler büyük ve güçlü Türkiye davasına sahip çıkan, tam bağımsız Türkiye hedefiyle çalışan, alın teriyle akıl teriyle Türkiye yüzyılını inşa eden inançlı, iddialı müteşebbislerimizsiniz. Bizler her daim sizlerin yanında olmaya, sizlerin önündeki engelleri kaldırmaya devam edeceğiz. Genel kurul toplantısının savunma sanayimize, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Bugüne kadar SAHA İstanbul'a kuruluşundan bu yana katkı sunan tüm yönetim kurulu üyelerini, tüm paydaşlarını tebrik ediyor. Önümüzdeki dönemde görev alacak değerli başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine şimdiden muvaffakiyetler diliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanımızı yüksek müsaadeleriyle birazcık misafir edeceğiz. SAHA İstanbul'un onuncu yılı anısına Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Haluk Bayraktar bir anı objesi takdim edecek. Buyurunuz efendim.